Evet, bakın muhteşem bir lezzet. Ispanağımızı güzelce kavuruyoruz ve üzerine yumurta kırıyoruz. Yumurtalı ıspanak yemeği. Kavurma ıspanak zaten mükemmel oluyor. Bu yemeği yapmak isteyenler varsa hadi tarifimize geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Ben Metin Usta. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurtalı ıspanak yapacağız. Çok güzel bir lezzet oluyor. Hem aynı zamanda demir deposu. Mutlaka bu tarifimi deneyin. İnşallah memnun kalırsınız. Hadi isterseniz ıspanağımızın yapımına başlayalım. Evet, burada ıspanağımız var. Yıkattık. Yumurtalarımız var. Havucumuz var ve iki tane soğanımız var. Hemen havucumuzu soyalım. Böyle benim elimde bir aparat var. Sizde olmayabilir. İlla bu aparatla soymanız gerekmiyor arkadaşlar. Siz kendiniz bıçakla da soyabilirsiniz. Evet, havucumuzu şu şekilde doğrayalım. Bu yemeğe havuç çok yakışıyor arkadaşlar. Genel olarak ıspanağa yakışıyor. Siz de bu tarifimi mutlaka deneyin ve yorumlarda bana yazın. Yorumlarda bir emoji, bir nokta dahi koysanız, bana gönderseniz çok destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu desteklerinizi bekliyorum. Evet. Soğanımızı da doğrayalım. Normalde ben bu tarz ıspanağa bir tane soğan doğrarım ama bugün iki tane soğan doğruyorum ki bu yemeğe özellikle kavurma yapacağımız için soğan çok yakışıyor arkadaşlar. Evet, ikinci soğanımı da doğrayayım. Tekrar beraber olalım. Evet, soğanımızı doğradık. Havucumuz da burada. Hadi ocağa geçelim. Evet, tenceremizi ocağımıza alalım. Altını yakalım. Yağımızı dökelim. Evet. Şimdi soğanlarımızı kavuracağız arkadaşlar. Soğanlarımızı kavuralım. Ondan sonra havuçlarımızı kavurup devam edeceğiz. Sıkılmadan izlerseniz çok güzel bir kavurma olarak ıspanak yiyeceksiniz. Yumurtalı ıspanak muhteşem bir lezzet. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini de açmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Sizlerin desteklerinizle kanalımız inşallah büyüyor. Kocaman bir aile olmaya başladık. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Tabii bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, soğanımız kavrulsun. Tekrar beraber olalım. Evet, bakın soğanlarımız kavruldu. Böyle Biraz fazla karamelize yaptık. Rengi kahverengiye yakın oldu. Buna dikkat edin. Siz de bu tarz yapın ki soğanınız iyice lezzetini yemeğimize bıraksın. Daha güzel yakışıyor. Evet, takribi olarak bir 5 dakika kavurduk. Şimdi havuçlarımızı attık. Havuçlarımızı da soğanlarımızdan beraber biraz kavuralım. Kavurma işlemini biraz uzun tutarsanız arkadaşlar yemeğiniz daha lezzetli olacaktır. Soğanımız yanar diye düşünmeyin, yanmıyor. Biraz karamelize, hafif renkleri değişince inanın o kadar büyük lezzet bırakıyor ki yemeğimize. Çok büyük keyif alacaksınız. Evet, havuçlarımız da kavrulsun bir 2-3 dakika, ondan sonra devam edelim. Evet, 3 dakikada havuçlarımızı kavurduk. Salçamızı atıyoruz. Arkadaşlar ben ölçüleri yemeğimizin altında vereceğim. Malzemeler listesine oradan bakabilirsiniz. Videoyu takip edip videodan da zaten görebilirsiniz. Salçamızı yarım kaşığı attım arkadaşlar. Yemek kaşığı olarak. Yarım yemek kaşığı diyelim. Bu kavurmaya salça da çok yakışıyor arkadaşlar. Salçamızı yalnız güzel kavuralım. Herhangi bir reflü, mide şikayeti gibi şikayetler bize yaratmasın. Evet. Evet. Bir dakika salçamızı kavuruyoruz. Evet. Bir dakikamız doldu. Ispanağımızı kavurmamızın üstüne, malzememizin üstüne alalım. Bu arada ocağın altını çok açmayın. Orta ateşte devam edelim. Evet. Böyle karıştıralım. Ispanağımızın hepsini atıp kapağımızı kapatıyoruz. 2 dakika sonra tekrar karıştıracağız. Evet, 2 dakika geçti. Bakın buhardan ıspanağımız nasıl çöktü arkadaşlar. Evet, şöyle bir karıştıralım. Şimdi yarım çay bardağından az su koyuyorum. Mutlaka bu şekilde koyun. Çok koymayın arkadaşlar. Ben tuz atıyorum. Tuza ölçü vermiyorum. Tuz isteğinize bağlı. Siz damak tadınıza göre atabilirsiniz. Benim koyduğum ölçü size çok gelebilir. Onun için siz kendi tuz oranını kendiniz ayarlayın. Bu ıspanağımız kavurma olduğu için arkadaşlar buna pirinç koymuyoruz kesinlikle. Şimdi diyeceksiniz ki buna havuç da konur muydu? Evet, konur arkadaşlar. Ama tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Siz koymak istemiyorsanız havuç da koymayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben böyle çok yakıştığını düşünüyorum.
Mutlaka böyle siz de deneyin. Evet. Kapağımızı kapatalım. Kavurmaya devam edelim. Kendi suyunu da çeksin arkadaşlar. Bizim ilave ettiğimiz suyu da çekecek, kavrulacak. Tekrar devam edeceğiz. Evet, 3 dakika geçti. Bakın daha içinde suyumuz duruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok yok ama bu suyu tam anlamıyla çekene kadar devam edeceğiz. Ve biraz da kavurma cızırtısı dinleyeceğiz arkadaşlar. Bu suyu tam çektikten sonra. Şu an bakarsanız daha sanki böyle ıspanak yemeği yapmışız gibi, haşlamalı bir yemek gibi. Bu evreye geçmemiz lazım. Kavurma evresine dönmesi lazım yemeğimizin. Tekrar kapağımızı kapatalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Bakın cızırtıyı duyuyoruz. Evet, bakın. Tenceremizin dibine ufaktan sarmaya başladı. Yani yanmadı ama dibine doğru tutmaya başladı. Bu da ne demek oluyor? Yemeğimiz kavrulmaya başladı. Artık bundan sonra ocağımızı orta ateşten biraz daha kısık ateşe alıyorum ve takribi bir iki dakika daha kavuracağım. Ondan sonra yumurta işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen ocağımızı açalım. Bakın çok güzel kavruldu. Evet, sesi duyuyorsunuz, cızırtıyı. Şöyle bakın, şöyle yaydırın arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi düzleştirelim. Evet. Ondan sonra şöyle kaşığımızın ucunda yumurta koyacağımız yerlere şöyle işaretimizi koyuyoruz. Bu arada ocağımızın altı kısık arkadaşlar. Evet, şu bir yumurtamızı kırıyoruz. Şu 2. Evet. Şu 3. Bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar. Şu da 4. Evet, yemeğimizin ağzını kapatıyoruz. Evet. Takribi olarak bir 3-4 dakika içinde hazır olacak. Evet arkadaşlar, kapağımızı açalım. 4 dakika geçti. Bakın çok güzel yumurtalı ıspanak oldu. Hemen böyle birer tane birer tane çıkarıp ıspanağından beraber servis edebilirsiniz. Yemeğimizin altını kapatalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir yumurtalı ıspanak yaptık. Umarım beğenerek sevdiklerinizden beraber tüketirsiniz ve yorumlarda bana yazın denediğiniz takdirde nasıl olduğunu bana mutlaka bildirin. Bir emoji dahi yorumlara bırakmış olsanız bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrar deneyecek olan herkese afiyet olsun diliyorum. İnşallah yeni tariflerimde buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.